Merhaba arkadaşlar, Önemli TV, Önemli YouTube kanalından herkese kucak dolusu selamlar, sevgiler, saygılar. Arkadaşlar, Muğla'da güzel bir gün var bugün. Yaklaşık bir hafta 10 gündür müthiş bir yağmur. Her tarafı sel, zarar büyük. Çok büyük yağmur yağdı. Berekettir yağmur dedik ama bugün hava yazdan kalma bir gün gibi. Dereler coştu. Yoğun yağmurdan sonra derenin hali bu arkadaşlar. Şu an hava birazcık güzel. Bundan dolayı insanlar zeytin toplamaya devam ediyorlar. Kalan zeytinlerini toplamak için. Hafif kapalı olan yerler de var ama genel olarak bugün yazdan kalma bir gün diyebiliriz. Fırsatı değerlendiren köylüler görüyorsunuz torbalarla zeytin toplamaya devam ediyorlar. Memlekete bahar geldi. Ama bu sene bayağı bir yağmur yağdı arkadaşlar. Özellikle Aydın, Muğla bu taraflara bayağı bir yağmur yağdı. İnsanlar zeytin toplamaya devam ediyorlar. Ortalık yemyeşil görüyorsunuz. Papatyalar açtı. Bir yana zeytinler toplanıyor. Özellikle yağlık. Çok güzel bir ortam, yemyeşil. Şimdi şuraları gösteriyorum. Arkadaşlar yaklaşık belki de bir 10-15 senedir buralara su gelmemişti. Bakın buralara su gelmemişti. Normalde zeytinlik görüyorsunuz. Şuralara kadar her taraf su geldi. Papatyalar açmaya başladı görüyorsunuz arkadaşlar. Yazın müjdecisi. Bahar geliyor. Yemyeşil oldu. Buradan Muğla'dan herkese selamlar gönderiyoruz. Kanalımıza abone olup destek verirseniz seviniriz canlar. Şöyle kanalı da göstereyim arkadaşlar, dereyi. Evet. Bu şekilde. Daha önceki videolarımda söylediğim gibi ben su sesini çok seviyorum arkadaşlar.
Evet, doğa uyandı. Çiçekler, papatyalar yaza merhaba diyor. Bu arada suyun sesi geliyor arkadaşlar. Sizlere birazcık dinletmek istiyorum. Evet arkadaşlar. Çok güzel yemyeşil bir ortam görüyorsunuz. İş yerinizde, evinizde otururken sizlere böyle güzel bir ortamı göndereyim. İzleyin. En azından bir 10-15 dakika. Şöyle bahçenin içinden akan su bu arkadaşlar. Cennetten bir köşe gibi değil mi arkadaşlar? Bir de size şunu söyleyeyim. Bu doğal kaynak su, dağdan gelen bir su arkadaşlar. İçilebiliyor bu su. Evet arkadaşlar, dediğim gibi doğal kaynak su, dağdan gelen, her zamanki gibi Serpil Hanım'dan geldik. Serpil Hanım suları dolduruyor. Buranın çok güzel çayı oluyor arkadaşlar. Daha önceden de şöyle gösterdim. Bidonlarımızı da göstereyim şöyle. Bidonları da göstereyim.
Evet arkadaşlar. Kuzular daha bir aylık bile değil. Görüyorsunuz. Annesi.
Onlara bir iki gün bir yerde böyle ters bir yerde bırakırsan hem çakal çıkar, hem de hırsızdan verme hırsız akşam hemen yaklaşıp çalar. Tamam.
Şunların güzelliğine bakar mısınız arkadaşlar? Bu da koç. Koçum benim. Kanalımıza abone olun diyor. Şu matmazel. Bunlar da kibarcıklar, yorulmuşlar. Arkadaşlar işte doğal bir hayat. Burada otlanıyorlar. Hazır yem yemiyorlar. Böyle de güzel oluyorlar. Annesini çağırıyor. Annesi gel diyor. Evet, süt istiyorlar bakın.
Akşam ezanıyla yatsı ezanı arasında adam diyor adam. Adı okuyan bir subay.
Evet arkadaşlar. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Görüyorsunuz. Doğal kaynak suyu bu arkadaşlar. Dağdan geliyor. Bu su içiliyor arkadaşlar. Çok, çok da güzel çay oluyor. Şöyle. Ortam bu arkadaşlar. Dağ taş zeytin tabii. Yine bir papatyalar da açtı. Su sesi dediğim gibi ayrı bir zevki var. Ayrı bir tadı var. Huzur veren bir ses. Bu arada arkadaşlar bilmeyenler varsa söyleyeyim. Bu ağaçlar, zeytin ağaçları 60 sene, 80 sene, 100 sene şu kaç tane İnsan gördü bu. 100 senelikmiş arkadaşlar. Hatta daha eski diyorlar. Bakar mısınız? Bunlar 100 senelik zeytin ağaçları. Dağdan gelen doğal kaynak suyu. Görüyorsunuz. Doyumsuz bir tadı var. Doyumsuz bir güzelliği var arkadaşlar. Şöyle biraz daha yukarıya çıkalım. Burada koyunlar dediğim gibi bahçede yayıldığı için, buralarda otlandığı için çok güzel sütü, peyniri, yoğurdu, hatta eti çok güzeldir arkadaşlar. Normalde besi ahırda olanlar hazır yem yiyorlar mecburen. Bakın burada doğal hayat var. Şimdi burada bu eşek, katır dediğimiz atlar var. Niye? Çünkü burada dağlar var arkadaşlar. Şu karşıdaki dağlar, buralardan araç gitmediği için zeytinler, bakın şu yamaçlardan görüyorsanız böyle at, eşek, katırlarla indiriliyor aşağıya. Dediğim gibi böyle bahçenin içinde düşünebiliyor musunuz? Şurası zeytinlik. Şöyle bir zeytinlik. Sulama derdiniz yok. Doğal kaynak suyu böyle. Böyle bir güzellik arkadaşlar. Şunların güzelliğine bakın arkadaşlar.
Nereden görüyorum? Buradan mı görüyorum?
İş makineden yani.
Nasıl
İş makinesi ya.
Sen aç bakalım. Boş ver. Sen beni kulak ver. Bırak tamam, resim yeter, parana fazlası. Tabii. Evet. Ha, oradan eşi geçiyor. Eşini çekiyor. Burası bedava.
Telefondan çekmiyor yani. Yemek mi?
Yok, telefon öyle bak. Kulaklar bak. Şimdi nerede geçiyor? Geçiyor.
Şu zeytine bakar mısınız? Arkadaşlar 150-200 senelik zeytin bunlar. Özellikle sizlere bunu gösteriyorum. 150-200 senelik zeytinler. Muhteşem bir doğal kaynak suyu. Evet arkadaşlar, videomuza buradan son verirken Serpil Hanım'la gezmelere devam ediyoruz. Herkese kucak dolusu selamlar, sevgiler, saygılar gönderiyoruz. Hoşça ve dostça kalın, bizimle kalın. Kanalımıza abone olup destek verirseniz de seviniriz arkadaşlar.